I don't wanna be.
Sevgili izleyicilerimiz, Viyana'mızın 10. bölgesinde Gudrunstrasse 196 numaradayız. Arzum, Korkmaz, Noblife, Maas ve Karaca gibi birçok markanın buluştuğu yer ve bayisi olan hediyelik ve çeyizlik eşya mağazası burası. Sevgili izleyicilerimiz, birçok markanın bütün ürünlerini burada en uygun fiyata bulabilirsiniz. Yalnızca Karaca'nın ev tekstili ve arkamızda gördüğünüz yemek takımlarında özel indirim yok ama diğer bütün ürünlerde %30, %40, %50, hatta bazı ürünlerde %70'e varan özel indirimler var. Mutlaka Maas Center'a uğrayın. Burası 10. Viyana Gudrunstrasse 196 numarada. Sevgili izleyicilerimiz, burada sadece hediyelik ve çeyizlik eşya değil, A'dan Z'ye tüm ev tekstilini bulabilirsiniz. Halı, yolluk çeşitlerini bulabilirsiniz. Birçok marka halıyı, yolluğu buradan alabilirsiniz. Yine evinizin ölçüsüne göre yolluk kestirebilir. Evinizin ölçüsüne göre kendi evinize özel yolluk alabilirsiniz. Maas Center'a uğramadan alışveriş yapmayın. Gelin, ürünlerini görün, fiyatını görün, kalitesini görün, ondan sonra karar verin. Sevgili izleyicilerimiz, dedim ya, Karaca'nın isterseniz tek tek parça halinde, isterseniz çeyizim seti halinde hepsini alabiliyorsunuz. Karaca'nın bütün ürünleri burada. Ayrıca sevgili izleyicilerimiz, Maas Center'a her hafta yeni modeller, yeni ürünler geliyor. Vitrin süsleri, mutfağınızda lazım olabilecek her şey Maas Center'da. Gelin, Maas Center farkını siz de görün. 10. Viyana, Gudrunstrasse 196 numarada. Birlikteliğimiz devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.